Merhaba arkadaşlar, Ömer Kayra Çakmak kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars spikerliği 7. bölümünü yapıyoruz ve başlayabiliriz arkadaşlar. Ve arkadaşlar kadrolar belli oldu. Kadroda takım kaptanı Max, takım kaptan yardımcısı Ems olacak arkadaşlar mavi takımın. Kırmızı takımın ise takım kaptanı Amber, takım kaptan yardımcısı 8-bit olacak arkadaşlar ve başlayalım. Ve arkadaşlar şimdi maça başlayacağız. Ve başladı arkadaşlar. Mavi takımda Max kendini öne attı ve öldü. Şimdi Shelly kaleye doğru gidiyor. Emz ise arkadan savunma. Max'e pas attı, pas atamadı ve mavi takım çok önde gitmesi gerekirken yanlış pas attı ve şimdi atak kırmızı takımda. Shelly öldü ve arkadaşlar şimdi kırmızı takım çok ani ataklar ve 8-bit atamadı. Çok çok riskli ataklarla kontra ve bu mavi takım için kontra atak şansı ve Max bunu değerlendirebilecek mi? Emze pas atmaya çalışırken taç oldu ve taçı kullandı. Şimdi tam kırmızı takım atacak mı? Atamadı. Kalecinin tam tuttu kaleci. Şimdi oradan bombalıyor Penny'nin tareti. Penny şimdi atakta. Shelly rakibine pas attı. Şimdi Max kendini öne attı. Ve şimdi orada Shelly çok iyi kurtardı. Hangi takım kazanacağı hala daha belli değil. Çok çok iyi bir maç gidiyor. Nefesler tutuldu. Şu an arkadaşlar. Bu arada maçı TV kanallarından izleyebilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada Emiz pustu ama pusması değerlendirilemedi. Arkadaşlar bu arada iki maç olacak ve kırmızı takım atağa geçti. Mavi takım defansa çekildi. Defans doğru püskürttüler ama yine mavi takım atakta. Mavi takım vurdu ve direkt çarpıp çizgide kaldı top. Top çok ani, çok kaldı top. Herkes şu an heyecanla beklediği golü Max atamadı. Peki bunun için ne düşünüyorsunuz? Bunu da yoruma yazabilirsiniz. Bu arada Max ultiye bastı. Gol mü? Ve gol. Gol, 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 gol. Max yani ÖKÇ mavi takım Max mavi takıma 1-0 öne getirttirdi. Ve gol mü değil. Shelly tuttu. 10 dakikası kaldı maçın. 10 dakika. 9 dakika ve Ve 8-bit atabilir mi? Atamadı. Atabilecek mi? 3 dakika 3 1 saniye ve maç bitti. Kazanan 1-0 farkla mavi 1-0 durumla mavi takım oldu. Mavi takımın kaptan yardımcısı yıldız oyuncu Max, kaptanı Kaptan Max ve kaleci Shelly takımı yendi. Kırmızı takımda bir kişi sakatlandı. İkinci maçımıza geçelim. Ve arkadaşlar, ikinci maçımıza geçtik. Bir de biraz oyuncu değişiklikleri oldu. Mortis, diğer Emiz ve Shelly ile Mortis ve Dynamike oldu. Ve bu arada iki kişi oynuyorlar. Çünkü iki kişi oynamak zorunda kaldılar. Çünkü sakatlandı bir futbolcuları. Bir de üstüne sarı kart yemişti. Ve arkadaşlar, bu arada Dynamike bir gol atmayı başardı. Ve Dynamike yine kendini atıp öldü. Bu arada Mortis arkada, Max önde gidiyor ve çok çabuk bir gol mü olacak ve gol. Max takımını yine galibiyete taşıyıp gol attı. Takım kaptanı Max, yardımcısı Mortis, kaleci Dynamike'ın takımı yendi. Nani ile Piper üzüldü çünkü yenildi. Ve arkadaşlar, görüşürüz. Alttan abone olup bildirim açıp like atıp yorum bırakıp paylaşmayı, kanalıma gelip bütün videomu izlemeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Bay bay.